بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد يليق بجلاله وعظيم سلطانه والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين حبيبنا ونبينا مولانا محمد الصادق الامين وعلى اله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن, ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا علما نافعا وارزقنا عملا صالحا ووفقنا برحمتك بما تحب وترضى Hamd ve sena bütün alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a mahsustur. Öyle bir hamd ki onun celaline ve sonsuz mülkünün azametine layık olsun. Salat ve selam peygamberlerin ve resullerin efendisi sevgilimiz, doğruluğu ve eminliğiyle tanınan Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem, tertemiz ehli beytine, nurlu sahabelerine ki her biri dolunay gibi parlamıştır ve kıyamet gününe kadar ihlas ve güzellikle onların yolunu sürdürenlerin üzerine olsun.'' Geçen derste İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Mektubat adlı eserinin birinci bölümünün tanıtımına başlamıştık. Bugünkü dersimiz o bahsin devamı mahiyetindedir. Başlamadan önce, önceki dersin özünü kısaca hatırlatalım. Mektubatın önemi hakkında genel bilgiler vermiş, ve onu kısaca İmam Gazali'nin rahmetullahi aleyh İhya-i adlı eseriyle mukayese etmiştik. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin eserlerinden söz ettik ve mektubatın onun en önemli eseri olduğunu belirttik. Birçok alime göre Kur'an ve hadisten sonra en kıymetli kitap mektubattır. Aynı şekilde bazı İslam alimleri de İmam Gazali'nin İhyao Ulumiddin'ini Kur'an ve Hadis'ten sonra en mühim eser kabul etmişlerdir. Şüphe yok ki bu iki eser İslam'ın 14 asırlık tarihinde kaleme alınmış en derin dini ve tasavvufi kaynaklardandır. İhya-yı Ulumiddin son derece düzenli bir yapıya sahiptir ve dört ana bölüme ayrılmıştır. İbadat, âdat, mühlikat ve münciyat. İmam Gazali bu eserde hem şeriatın zahirine hem de batınına yer vermiştir. İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Hazretlerinin mektubatı kendi döneminin özel şartlarına, sorularına ve manevi ihtiyaçlarına cevap olarak kaleme alınmış mektuplardan oluşmaktadır. Bu sebeple eserin belirli bir konu düzenine sahip olmaması tabidir. Ancak mektubat, tasavvufun ve manevi seyr sülukun en derin ve en girift meselelerini kapsayan, benzeri bulunmayan bir hazinedir. Bu konular, hatta İmam Gazali'nin rahmetullahi aleyh İhyayu yı Ulumiddin adlı eserinde bile bu derece incelik, derinlik ve hakikat nazarıyla ele al. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektuplarda akli ve ruhi bakımdan en zor düğümleri çözmektedir. Bu eser, kamil bir mürşidin hak yolunda yürüyen saliklerle yaptığı canlı, samimi ve ateşli bir irtibatın aynasıdır. Ayrıca mektubatı olan ilginin zamanla azalmasından bahsettik ve bunun yedi sebebini zikrettik. Hiç şüphesiz İslam'ı zayıflatma peşinde olan düşman devletlerin istihbarat kurumları bu olumsuz gidişatta gizli fakat etkili bir rol oynamışlardır. Mektubatın derleyicilerinden ve her ciddeki mektupların sayısından da söz ettik. Ayrıca İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Afganistan ile olan kopmaz bağını hatırlattık. Şeyh Refiuddin Faruki'nin İmam-ı Rabbani'nin 6. ceddi olarak Afganistan'dan Hindistan'a hicret ettiğini, ondan önceki 19 neslinse Afganistan'da yaşadığını belirttik. Yine mektubatın bütün derleyicilerinin Afgan asıllı olduklarını da ifade ettik. Geçen dersin sonunda açıklamıştım ki İmam-ı Rabbani Hazretlerinin torununun torunu olan Şah Masum Sani Hazretleri Afganistan Padişahı Timur Şah'ın daveti üzerine evlatlarından bir kısmını asıl vatanları olan Afganistan'a göndermiştir. Onlardan biri bu fakirin yedinci cedde olan Şah Şah Safiullah Müceddidi'ydi. Afganistan'a yerleşti ve nesli orada devam etti. Altı diğer cedimle birlikte pek çok Afgan müceddidi de bugün Kabil'deki aile türbemizde metfundur. Bugünkü dersimizde İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatını tanıtmaya devam ediyoruz. Öncelikle Mektubat'ta üzerinde ısrarla durulan başlıca konulara değineceğiz. 1. Ehl-i Sünnet ve'l Cemaat akidesine bağlılık. 2. Dini hükümlere tam riayet. 3. Amellerin Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uygun şekilde düzenlenmesi. 4 ehl-i sünnet inançlarının korunması ve muhafazası. 5. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kirama sevgi. 6. Bid'at ve hurafelerle mücadele. 7. Gerçek tasavvuf ehlinin alametleri. 8. Salik ve ariflerin amellerinde ihlasın önemi. 9. Gerçek alimlerin ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hakiki varislerinin vasıfları. 10. Devlet adamlarına hikmetli, ikna edici nasihatler. 11. Yöneticileri İslam'a uymaya hikmetle teşvik etme. 12. İnsanlara karşı şefkat ve merhamet. 13. Cenab-ı Hakk'ın zatı ve sıfatları hakkında derin marifetler. 14. Nakşibendi yolunun manevi mertebelerinin açıklaması. 15. Diğer kaynaklarda nadiren bulunan veya hiç bulunmayan karmaşık dini meselelerin izahı. Daha önce zikredilen 15 maddeden şimdi birkaçını açıklayacağız. Ehl-i Sünnet Akidesini Korumak Mektubatın birçok mektubunda İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddesi Sirruhu, Ehl-i Sünnet vel Cemaat inancına sıkı sıkıya bağlı kalmanın zaruretini vurgular ve bundan sapmayı açık bir dalalet olarak değerlendirir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı kirama sevgi. Mektubatta öyle bir yer yoktur ki İmam-ı Rabbani Hazretleri Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ismini zikretsin de hemen ardından salat ve selam getirmemiş olsun. Hatta ardı ardına birkaç defa zikrettiğinde dahi Aleyhim mine salavatı efdalüha ve minet tahiyyati ekmeluha. Gibi zarif ifadelerle efendimize olan sonsuz muhabbetini dile getirir. Ne var ki günümüzde bazı zahir uleması vaaz ve sohbetlerinde Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ismini andıklarında salavat getirmezler ki bu davranış büyük bir nezaketsizlik ve muhabbet eksikliğidir. Bid'at ve hurafelerle mücadele. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin kulağına İslam beldelerinden birinde ilahi bir hükmün çiğnendiği yahut dine bir bid'at sokulduğu haberi ulaşınca derhal o bölgedeki müritlerine mektuplar gönderir, onları o bid'atle mücadele etmeye davet ederdi. Hakiki tasavvuf ve arifleri tanımak mektubatı okuyan kimse sahte tarikat anlayışlarını ve hurafeleri kolayca tanır ve gerçek tasavvufu bunlardan ayırır. Bu eser kamil ve mükemmel mürşidi tarikatın ticaretini yapan iddiacılardan ayıran en güvenilir ölçüdür. İmam-ı Rabbani Hazretleri Vahdetü Şuhud mektebini tesis etmiş, incelikle Vahdetül Vücut makamında kalıp ondan öteye geçemeyen büyük velilerin sözlerini yorumlamış, o sözlerin onların manevi sekr halinden kaynaklandığını beyan etmiştir. Bu sebeple vahdetül vücut ehline kafir veya zındık demez, ancak salikin o makamdan geçip daha yüce olan vahdetü şuhud mertebesine yükselmesi gerektiğini ifade eder. Mesela İbnü'l Arabi rahmetullahi aleyh hakkında şöyle buyurur. Şeyh İbnü'l Arabi'yi makbullerden buldum. Bu fakirin kanaati şudur ki kendisi makbuldür. Ancak bazı sözleri makbul değildir. Sözlerine ve fikirlerine itiraz eden mazurdur. Fakat onun şahsına dil uzatmak veya haşa dalalette olduğunu söylemek cihaletin ve insafsızlığın ta kendisidir. İnsanlara karşı şefkat ve merhamet. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu, çeşitli mektuplarında zenginleri ve varlıklı kimseleri fakir ve yoksullara yardım etmeye teşvik eder mazlumların ve muhtaçların sıkıntılarını gidermek için emir ve ileri gelenlerden de yardım talep eder. Bu onun insanlara karşı derin şefkatini ve ümmetin acısına olan hassasiyetini gösterir. Gerçek alimleri Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hakiki varislerini tanımak İmam Rabbani Hazretleri derin bir basiretle hakiki alimleri kötü niyetli, dünya düşkünü sözde alimlerden ayırır. Açıkça belirtir ki bir kimse şu yedi sıfatı taşımadıkça onu ne gerçek bir din alimi ne de Resulullah'ın varisi saymak mümkündür. Bu yedi sıfat şunlardır. İlim, amel, ihlas, takva, güzel ahlak, istina, kalp ehli olmak. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu yedi vasfı mektubatta şöyle açıklar. İlim hakkında. Gerçek alim kitap ve sünnete tam vukuf sahibi olmalı. Müteşabih ayetleri muhkemlerden ayırabilmeli. Sahih hadisleri zayıflardan temiz edebilmeli ve usul, fıkıh, akaid ve kelam ilimlerine derinlemesine vakıf olmalıdır. Amel hakkında alim bildiğiyle ilk amel eden kişi olmalıdır. Müstehaplarda tembellik göstermemeli, mekruhlardan sakınmada da gevşek davranmamalıdır. İhlas hakkında ilmini ve amelini yalnız Allah rızası için yapmalıdır. Eğer ilmini şöhret veya menfaat vasıtası haline getirirse o artık ihlaslı bir alim değildir. Takva hakkında. Alim toplum içinde takvanın bir timsali olmalı. Allah Teala'nın her an kendisini gördüğünü bilmeli. Kalbinde daima Allah korkusu taşımalıdır. Güzel ahlak hakkında. İlim amel, ihlas ve takvaya ilaveten güzel ahlak ile bezenmeli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı kiramın güzel huylarını örnek almalıdır. İstina hakkında. Gerçek halim yalnız Allah'a tevekkül eder, izzetini korur, kimseye el açmaz ve dünya menfaati uğruna dinini satmaz kalp ehli olmak hakkında. Alim kalp ehli zümresinden olmalı. Allah dostlarının meclisinde yer almalı ve batıni marifetleri, ilahi sırları elde etmeye gayret etmelidir. Bu yedi sıfatla vasıflanan kimseler, İmam-ı Rabbani Hazretlerine göre hakiki alimler ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem gerçek varisleridir. Nakşibendi mertebelerinin şerhi İmam-ı Rabbani Hazretleri Kudüs-i mektubatında emir alemine ait latifelerin tasfiyesini ve halk alemine ait latifelerin teskiyesini derin bir vuzuhla açıklar. Kalbin, ruhun, sırrın, hafinin ve ahvanın fenası, ayrıca fena, beka ve beka billah hakikatleri üzerinde durur. Velayeti sura ve velayeti kübra, Velayeti Ala, velayetin, nübüvvetin ve risaletin kemalleri konularını beyan eder. Vahdeti vücut ve bu anlayışa sahip veliler hakkında izahlar getirir. Vahdeti şuhudun mahiyetini ve onun vücut mertebesine üstünlüğünü açıklar. İlahi sıfatların onların gölgeleri, şuunat ve itibarat yönleriyle sırlarını açar ayrıca vücub mertebesi ve tahalluk bi ahlakillah hakikatini izah eder. Seyrin çeşitlerini anlatır. Seyr illallah, seyr billah, seyr fillah, seyr anillah billah. Ayrıca seyr afaki, seyr enfüsi, seyr tafsili, seyr icmaili ve seyr melekutiyi beyan eder. Nurani ve zulmani hicapların mahiyetini, bunların kaldırılışını ve yok edilişini, ayrıca sıfatların ilmi ve vücudi tahribi manasını açıklar. İbadet, ubudiyet ve ubude kavramları arasındaki farkı ortaya koyar. İlmü'l yakin, aynü'l yakin ve hakku'l yakin mertebelerini açıklar. Ahbab, mahbubin ve muradin kavramlarını tanımlar. Müstehlekin evliya ile mercuin evliya mertebelerini açıklar. Saliklerin meşrepleri hakkında konuşur. Muhammedi, İsavi, Musevi, İbrahimi Ademi ve Nuhi meşrep arasındaki farkları belirtir. Salik'in ürucundan sonraki nüzul mertebelerini, şuhudi imanın nasıl gaybi imana dönüştüğünü anlatır. Ve bunların ötesinde, Mektubat-ı İmam-ı Rabbani'de, Onlarca başka derin ve incelikli tasavvufi bahis vardır ki benzerine başka hiçbir kaynakta rastlanmaz. Hacı Muhammed Haşim Keşmi, İmam Rabbani Hazretlerinin halifelerinden biri olup, kendi devrinin meşhur alim ve ariflerindendir. Birçok kıymetli eser kaleme almış ve mektubatın üçüncü cildinin de derleyicisidir. Onun meşhur eseri Zübdetül Makamatta İmam-ı Rabbani'nin mektubatındaki marifet ve hakikatlerin yüceliğini şöyle anlatır. Her insaf sahibi okuyucu ve dinleyici ve her kim kamil ariflerin yüce hallerinin meyhanesinden bir yudum içmiş, hakikat ehli velilerin yüce sözlerinden bir tat almışsa o kimse bu yüce zatın latif risaleleri ve şerif mektuplarını mütala ettiğinde ki her biri şeriat ve hakikat sırlarının çağlayan birer ummanıdır şüphesiz kişi dili altında gizlidir diyen Murtazavi kelamının Hazreti Ali kerremallahu ve çehu hükmünce o sözlerin sahibinin derecesinin yüceliğine ve makamının azametine ulaşacaktır. Bu sözler Hacı Muhammed Haşim Keşmi'nin İmam-ı Rabbani Hazretlerinin ilmi, manevi ve beyan kudretine dair derin idrakinin bir tezahürüdür. Bu uzak bir araştırmacının hükmü değil, İmam-ı Rabbani'nin çağdaşı olan, bizzat onun terbiyesinde yetişmiş bir müridin şehadetidir. Mektubatın üçüncü cildini toplayan, İmam'ı yakından görmüş, onun hallerine ve makamlarına vakıf olmuş, eserlerini elden ele toplamış bir şahidin beyanıdır. Bu sebeple onun hükmü doğrudan görmeye, yaşantı ve müşahadeye dayanır. Keşmi'nin tasvirinde mektubat esrar ummanı olarak nitelenir. O her bir mektup şeriat ve hakikat sırlarının birer lüccesidir derken Arapçada hem derin deniz hem de çağlayan, haykıran ses manasına gelen lücce kelimesini kullanır. Bu benzetme her mektubun yalnız bir mana taşıyan metin olmadığını, aynı zamanda içinde sonsuz derinlikte hakikat dalgalarının coştuğunu ifade eder. Mektubat, zahiri anlamların yanında batıni hakikatlerin de işlenmiş olduğu bir deryadır. Okuyun yücüsü bu mektupların hakikatini kavramak için tefekkür, tedebbür ve derin bir murakabe içinde olmalıdır. Hacı Haşim Keşmi bu yüceliği açıklamak için Hazreti Ali'nin meşhur sözünü hatırlatır. İnsan dili altında gizlidir. Yani insanın hakikati sözlerinde ortaya çıkar. Bunun manası şudur. Her kim İmam-ı Rabbani'nin kelimelerinin derinliğine ve yüceliğine dikkatle bakarsa, onun şahsiyetinin azametini ve manevi makamının ulviyetini idrak eder ve buna kalpten şehadet verir. Bu ifade yalnızca bir methiye değildir. Bilakis İmam-ı Rabbani'nin maneviyatını ve ilmi derecesini anlamanın bir yolunu gösterir. Eserleri dikkatle okumak ve eserden müessiri tanımak. Bu tasavvuf büyükleriyle hikmet sahipleri arasında öteden beri bilinen eserlerden tanıma yöntemidir. Ne kadar zarif bir şekilde Hacı Haşim Keşmi işaret eder ki kim kamil velilerin hallerinden bir damla içmişse İmam-ı Rabbani'nin mektubatındaki manaların önünde başını eğmekten kendini alamaz. Çünkü bu mektuplar ilim, delil, zevk ve işrakla doludur. Onların incilerle bezeli satırlarında varlığın hakikati, zatı ilahi, sıfatlar, esma-i hüsna, mümkinatın mahiyeti ve yüzlerce derin marifet incelikleri anlatılır. Günümüz ifadesiyle söylersek, Hacı Haşim Keşmi'nin bu sözleri, İmam-ı Rabbani'nin ilmi heybeti ve manevi kemali üzerinde vurulmuş, aşk dolu bir şahitlik mührüdür ve bu şehadet onun en yakın ve en liyakatli bir müridinin dilinden sadır olmuştur. Sözlerimi şu dua ile tamamlıyorum. Bu sözümü söylüyor ve yüce Allah'tan hem kendim hem sizler için mağfiret diliyorum. Eğer doğru söylediysem bu yalnızca Allah'ın lütfuyladır. Eğer hata ettiysem bu nefsimden, cehaletimden ve şeytandandır. Allah'a sığınırım. İnsanlara onu hatırlatıp da kendimi unutmak felaketinden. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve